E, vermiş olduğu siyasi karar e, tartışılmaz değildir. Yani lider teşkilat doktrin e, den kasıt e, liderin e, tartışılmazlığından ziyade son kongrede seçilmiş olan genel başkanın genel başkanlığını tartışmamaktır. Ve parti genel başkanları bir sonraki kongreye kadar seçilirler. Yani kurucu lider, e, merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'in vefatından sonra biz kurultayda bir genel başkan seçtik. Yani Alparslan Türkeş'ten sonra e, bu hareketin vazgeçilmesi olmaz, olmazsa olmazı Sayın Devlet Bahçeli değildir. Birden fazla aday vardı. O günkü delege bunda karar kıldı. Ne zamana kadar? Bir sonraki kongreye kadar. Yani şimdi gelecek kurultayda da MHP'nin genel başkanı pekala değiştirilebilir. Burada eee Ömrü boyunca, vefatına kadar ya da ayrılıyorum diyeceği zamana kadar seçilmiş olan lideri tartışmamak değildir Aslan. Umarım merhamet anlatabiliyorumdur. Anladım.